Web Eğitim kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'dan dolar mı kazanıyoruz ya da YouTube'dan dolar nasıl kazanılır? Neye göre hesaplanıyor? Neye göre veriliyor bu paralar? Bunları merak eden arkadaşlar için öncelikle sistemin nasıl çalıştığından bahsetmek istiyorum. Daha sonra ise global bir YouTube kanalında neler yapabiliriz ve biz yabancı ülke para birimlerini nasıl elde edebiliriz, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi olayın nasıl çalıştığını sizlere daha iyi anlatabilmek adına öncelikle şu şekilde gizli sekmeden bir YouTube platformuna giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi şurada reklamlarımız açık. Buraya sıradan bir kelime yazalım arkadaşlar. Bir arama teriminde bulunalım. Mesela araba nasıl, örnek veriyorum, sürülür. Şimdi ben böyle bir kelime yazdım. Konumum hemen şuradaki üç noktaya tıklıyorum. Türkiye, dilimde Türkçe seçili olduğu için otomatikman bana sunacağı videolar Türkçe başlık ve açıklamaya sahip olması gerekiyor. Unutmayın, önce mevcut cihazın diline göre bir video varsa onu getirecektir. Hemen şu şekilde videoya girdiğim zaman gördüğünüz gibi hemen beni karşılayan reklam Türkçe arkadaşlar. Burada herhangi bir problemimiz var mı? Hayır, yok. Peki ben buradaki kelimeyi şu şekilde kopyalayıp daha sonra ben bunun çevirisini yaparsam şu şekilde geldim, yazdım. Hemen şu şekilde araba nasıl sürülür? İngilizce, Almanca da olabilir, fark etmez. Almanca'yı çevirdim. Daha sonra buradaki metnimi kopyaladım. Tekrar geldim buraya. Hemen yapıştırdım. Arama butonuna tıkladım. Bu sefer ne oldu? Ben arama çubuğuna Almanca bir kelime yazdığım için ilk sırada Almanca videoları getirdi. Ancak dikkat etmeniz gereken bir şey var. Konumum hala Türkiye ve dilim Türkçe. Şimdi ben buradan herhangi bir videoya tıkladım diyelim. Hemen şöyle sesini kapatalım. Gördüğünüz gibi reklam çıkmadı. Her zaman söylüyoruz, reklamlar hemen herkese aynı şekilde sunulmaz. Şöyle videoyu biraz ileriye doğru alalım. Bakalım bize bumper'da neler sunacak. Evet, burada şansımız yüzümüze gülmedi. O zaman ne yapıyorum? Şöyle videoyu biraz değiştirelim. Başka bir videoya gelelim. Aynı şekilde başka bir videoya kaydım. Hemen şöyle videoyu ilerletiyorum. Bakıyorum. Reklam çıkmasını bekliyorum. Geldim. Evet. Çok güzel bir örnek. Şimdi üçüncü denememizde başardık. Bilerek buraları kesmiyorum ki yanlış anlaşılmasın diye. Şimdi arkadaşlar videonun başlığı Almanca, açıklaması Almanca, etiketleri Almanca, yorumlar Almanca. Bir sıkıntı yok. İyi de benim konumum Türkiye, dilim de Türkçe ve gördüğünüz gibi bana sunulan reklam elinden geldiğince hala Türkçe olmaya devam ediyor. Ha, o zaman buradan şöyle bir şey çıkıyor muyuz?
Ha o zaman buradan şöyle bir şey, ha o zaman buradan şöyle bir noktaya çıkıyoruz diyebilir miyiz? Yani demek ki konuma göre para kazanıyoruz. Yani ben buradaki kelimeyi hemen şu şekilde kopyaladım diyelim. Kopyaladıktan sonra geldim. Bakın V P N vasıtasıyla hemen şuradaki üç noktadan, üç noktadan da gösterelim size. Dilim Almanca, konumum da Almanya olarak seçtim. Şuradan da anlayabilirsiniz. Aynı arama terimini buraya yaptım. Hemen geldim. Aynı videolar çıktı zaten. Bir problemimiz yok. Şöyle bir oturmasını bekliyorum. İşte herhangi bir videoya tıkladığımda bu sefer en üstteki de olabilir. Hemen şöyle bekliyorum. Gördüğünüz gibi bana çıkan reklam bu sefer farklı bir dilde çıktı. Hatta sesini de açayım.
Якщо ти про подарунки, то я.
Gördünüz mü? O halde tekrar şunu söyleyebilir miyiz? Videolarınızdan yabancı para birimi üzerinden gelir elde etmek istiyorsanız konum önemli. Yani sizin videonuz hangi konumdan oynatılıyor? YouTube burada sizin video dilinizden ziyade oynatma konumunu esas alıyor. İşte burada da benim bu konumlarda çıkmam için yapmam gerekenler var. Kazancımı çeşitlendirebilmek için. Oldukça önemli bir nokta. Çünkü kazançlarınıza inanılmaz etki ediyor. Hadi bakalım neler yapmamız gerekiyor. Hemen ben burayı kapatıyorum. Buradaki gizli sekmemi de kapatıyorum. Şimdi geldim. İlk bilinen yanlış. Ben buradaki para birimini, yani kanalımın ayarlarına geldiğimde buradaki para birimini değiştirdiğimde dolar yaparsam dolar mı kazanıyorum? Hayır, sadece görüntü arkadaşlar. Şuradaki soru işaretine geldiğinizde YouTube Studio'da görmek istediğiniz para birimi. Yani ben dolar görünce daha mutlu oluyorum derseniz burayı dolar olarak seçebilirsiniz. Ancak kazancınız dolar olmayacak. Bunu anladık. Peki ne yapmam gerekiyor? Öncelikle ilk yapmanız gereken, ikamet edilen ülke çıkacak videolara etki etmemektedir. Global bir video sunmak istiyorsanız bunun ayarlarını farklı yapacaksınız. Mesela diyelim ki ben İngilizce bir kanal açacaksam öncelikle kanal etiketlerini, video değil bakın kanal etiketlerini buradaki İngilizce yapabilirsiniz. Dediğim gibi ülkeden bağımsız burayı İngilizce doldurabilirsiniz. Ki benim gibi Türkçe yapıp yine globale de oynayabilirsiniz. Ondan da bahsedeceğim. Burayı yapıyorsunuz. Bir diğeri özelleştirmeden temel bilgiler, yani hakkında kısmını ister bulunduğunuz dilde yapın, ister komple İngilizce yapın ama aşağıdaki açıklamaları kesinlikle kullanın. Yani çeviri hizmetlerini kullanın arkadaşlar. Bu sayede arama yapıldığında alakalı sonuç olarak sizin kanalınızı yukarıya doğru taşıyabilir. Yani bunun bir örneğini vermek istiyorum size. Hazır yeri gelmişken. Geldim ben YouTube sekmesi açtım bir tane. Buraya YouTube Education yazıyorum mesela. Yani İngilizce olarak YouTube eğitim yazdım bilmeyenler için. Gördüğünüz gibi çeviri olan videolarımızda neler çıkıyor? Çeviri olarak sunuyor. Ancak hala konumumdan dolayı yerli videolara önem veriyor fark ettiyseniz. Tamam. Sadece nasıl çalıştığını görün diye yaptım bunu. Şimdi hemen bu sayfaya geleceğim. Önemli o sayfa.
Hakkında kısmını yaptım. Aşağıdaki dil eklentisinden bunları da çevirisini yaptım. Peki bitti mi? Hayır. Asıl mesele tam olarak burada kopuyor. Şimdi benim gibi isterseniz komple Türkçe yapıp yani başlık, açıklama, video etiketlerini vesaire hemen şuradan da göstereyim. Türkçe şekilde atıp daha sonra altyazı servisiyle de çeviri yapabilirsiniz. Burada olduğu gibi veya komple buradaki ayrıntılar kısmından başlık, açıklama ve etiketlerinizi komple İngilizce'de girebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Şimdi ben Türkçe kullanıyorum ve altyazı servislerini kullanıyorum. Rusça, Almanca, Azerbaycan dili, İngilizce ve yerli dilimiz olan Türkçeyi kullanıyorum. Peki iş yapıyor mu? Yapıyorsa bana faydaları neler? Hadi hep birlikte bakalım. Gelişmiş moddan coğrafya kısmına geldiğinizde şuradaki artı butonuna tıkladığınızda ben buradan bin gösterim başı maliyeti yani reklam veren maliyetini ve tahmini reklam gelir butonunu seçtim. O şekilde gösteriyorum. Hemen geldim. Bakın aşağıya doğru indiğimiz zaman şurada sıfır olanları görüyorsunuz. Buradan izlenme alamamışız zaten. Ancak bin gösterim başı maliyetlerinin ne kadar uçuk olduğunu da görebilirsiniz. Bizim için önemli olan yerler şuralar arkadaşlar bakın. Örnek veriyorum, ben iki yüz yirmi bir kere görüntülenme elde etmişim ve buradan otuz dört lira para kazanmışım Birleşik Krallık'tan İngilizce olarak. Aşağıya geldim. Amerika Birleşik Devletleri'nden dört yüz otuz altı kere görüntülenme elde etmişim. elli iki lira para kazanmışım değil mi? Almanya'dan, Almanca çevirim de var biliyorsunuz. bin üç yüz on üç kere görüntülenme elde etmişim. yüz kırk lira para kazanmışım. Normalde bunları ülkemizdeki bin gösterim başı maliyeti baz aldığımızda kazanmamız imkansız. Eğer çok böyle içinde para vesaire konuları geçmiyorsa. Şimdi paranın neye göre yabancı para birimi üzerinden kazanıldığını sanırım sizlere anlatabildim. Ne olursa olsun şunu unutmayın ancak. AdSense'e hangi ülkedeyseniz o ülkenin para birimi yatar. Yani ben Türkiye'de AdSense hesabıma dolar çekebilir miyim? Hayır, çekemezsiniz. Ancak çeviri servislerini kullanarak yabancı ülkelerden oynatılan videolarınızdan o ülkenin diline göre reklam çıkacağı için biraz önce nasıl çalıştığını gösterdim. Bu sefer o reklamlardan elde edeceğiniz kazanç çok yüksek oluyor. Yani YouTube'dan dolar kazanılır mı? Mantıken hayır. Bunun için çeviri servislerini kullanmanız gerekiyor ya da Türkiye'den hizmet veriyorsanız videolarınızı oynamak istediğiniz ülke diline çeviri şeklinde gireceksiniz. Başka türlü Türkiye'de içerik üretip Türkçe içeriklerden dolar kazanmıyorsunuz. Çünkü unutmayın, her ülkenin reklam verenlerine göre reklam çıkartıyor. Biz Türkiye'de Türkçe bir kanal işletiyorsak, çeviri servisi vesaire kullanmıyorsak Türkiye'deki reklam verenlerin videosu geliyor. Böylelikle de Türk lirası kazanmış oluyoruz. Umarım size bu sistemin nasıl çalıştığını anlatabilmişimdir. Şimdilik benden bu kadar. Merak edenlerin sorularını cevapladığımı düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.